Efendim selamlar, merhabalar canlar, hoş geldiniz. Bugün enerji sayısı 5 ve şeker bayramı arefesindeyiz. Ya nasip diyerek fincanımı açıyorum. Yenilenme ve tatlı sürprizlerin zamanı diyorum. Fincanımız da güzelliklerle çıksın inşallah. Evet. Evet, şöyle fincanımıza baktığım zaman fincanda beliren semboller hayatına güzel gelişmelerin girdiğini müjdeliyor adeta. Evet, bir dağın yamacında aydınlığa çıkmış, çok büyük kanadını açmış bir kuş misali. Evet, kanatlarını açmış bir kuş var ve bu beklediğin bir haberin yakın zamanda sana ulaşacağını gösteriyor. Belki uzun süredir beklediğin bir mesaj, belki de kalbini ısıtacak bir karşılaşma seni bulacak. Kuş aynı zamanda özgürlüğü de sembolize eder. Yani hayatında seni sıkan bir durumundan kurtulabilir, daha özgür ve hafif hissedebilirsin. Evet, ortada da bir anahtar sembolü görüyorum. Fincanın alt kısmına doğru. Maddi manevi anlamda önemli bir fırsat kapıda. Uzun zamandır bir çözüm arıyorsan beklediğin cevap çok yakında geliyor. Bu anahtar yeni bir iş, yeni bir teklif ve hayatında önemli bir değişimin kapısı. Yan tarafta ise narin kanatlarını açmış bir kelebek var. Bu içsel dönüşümünü ve ruhsal hafiflemeni gösteriyor. Eğer son zamanlarda sen de içinde bir ağırlık hissediyorsan artık bunları geride bırakma zamanı. Bayramın bereketiyle birlikte ruhun da hafifliyor. Hayatın tadını daha fazla çıkarmaya başlayacaksın. Bugünün enerjisi yüksek bir gün. Beklenmedik bir karşılaşma, sürpriz ya da haber ruhunu besleyen tatlı bir gelişme kapını çalabilir. Kahveni iç, anın tadını çıkar ve bu güzel enerjiyi hisset. Çünkü tatlı günler seni bekliyor. Öyle diyelim arkadaşlar, öyle de olsun. Bu güzel enerjiyi de paylaşırsak katkı sağlarsın. Umarım hayatında beklediğin ya da beklemediğin, hazır olduğun ya da olmadığın tüm güzellikler hayatına kolaylıkla hızlıca gelir. Şurada da bembeyaz bir kaplumbağa görüyorum. Kaplumbağanın içinde de böyle taşınmış haber, yani çoktan hazırlığını yaptığım bir durum var. Bu da sanki bir yerden bir yere taşınmanı destekleyecek, beklemediğin bir sürpriz, beklemediğin bir maddi destek sağlayacaksın. Kolaylıkla olsun. Lütfen bu güzel enerjiye amin diyelim ve paylaşalım.